Merhaba, hoş geldin Nora. Selam Valim, hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım. Zamandır canlı yayın açmıyordum. <coughs> Beni hatırladın mı? <laughs> Hayır, bunu hatırlamadım. Ama sorun olmaz. Canlı yayındayım. Ya P K X'de arkadaşız. <laughs> Öyle mi? <coughs> Sevdin mi diyelim. Vera sana istek atayım mı? Olur. <coughs> Açsam mı? Online mı olsam? Arkadaşlar size bir tane soru soracağım. Ben bu seti alayım mı? Param yetiyor. Arkadaş yerim var mı bana? <laughs> Evet. Arkadaş isteği alayım. Selam kızlar. Arkadaş isteği gönderdim. Sesin çok tatlı ya. Yerim seni. Ben G T yapmıyorum maalesef. G T gibi yani. Arkadaşlar sizce böyle bu şekilde mi alayım? Tekli saç olarak mı? Yoksa böyle mi alayım? Eğer tekli saç olarak diyecekseniz bunu da yanında alacağım. Çünkü bu çok güzel, çok hoşuma gitti. Tamam buldum. Ben, ben aldım aşırı iyi bir paket. O zaman ben bunun e, şeyine balım bence al, çok güzel. Bence e, saçını bir de şunu alsam yeterli değil mi? Çünkü yani bu çok pahalı. Bir de çok da beğenmedim açıkçası. Bu güzelmiş ama bak. Çok tatlı. Hepsi güzel. Sana çok iyi yakışır. <laughs> Ya yerim sizi ya. Çok tatlısınız.
Bak bu da ucuzmuş. Bunu da alabilirim. Neyse ben saçı alacağım o zaman. <coughs> Aldık. Bir de bunu alacağım. Tamam. Yeterli. <coughs> Ben de öyle aldım balım. <laughs> Ya. Hepsini alsam bence daha güzel olur. Evet, daha güzel olur aslında. Hepsi bayağı iyi bu arada. Çok haklısın ama e, şey çok fazla gidiyor ya. Yarın atletizm turnuvam var. Başarılar dilemesi genellikle dereceye giriyorum. Dilemesinde. Başarılar dilerim. Hayırlı olsun. Ya sağ ol balım. Balım, ben sana yayından sonra istek atsam olur mu? Olur tabii balım. Aboneyim. Çok teşekkürler. <coughs> Oyuna girelim. Oyuncu. Aa, saçımı. Saça bakalım. Biz saça bakmadık. Geçiyorum direkt. <laughs> Hiçbir şey yokmuş gibi. Çok tatlı ve çok güzel. Bence çok tatlış ve saklanacak gibi. Yine böyle oldu. Neyse. Şimdi Sakura gelir arkamdan. Teşekkür ederim demişsin. Muhtemelen aranızda konuşuyorsunuz şu anda. <coughs> Tamam. Crazy Run mı oynayalım? Crazy Run mı? Evet, şampiyonsa gitti o zaman şampiyon oynayalım. Çevrim dışı. Çevrim dışı. Tamam diyelim. Zaten çevrim dışıyız. <coughs> Balım kombini çok güzel. <laughs> Ya yer misin ya? <coughs> Çok tatlısın. Ha, kullanılmış doğru. <coughs> Neyse gel bunu oynayalım. Oynamadan önce arkadaşlar ben dün bir tane dün aldım bu arada. Şu zırhtan aldım. Biliyorum çok güzel değil. Ama hoşuma gitti. <laughs> Hoşuma gitmedi aslında ama neyse. <laughs> Yani hızlı gidiyor diye aldım. Merhaba, hoş geldin. Abone olursan çok sevinirim. Dur şeylerimizi takalım yine de. Yine aynı modeldeyiz yani. Benim yüzüm nedir? Benim yüzüm neydi ya? Bu kalsın.
Ne oldu? <laughs> Çok komik duruyorum ha. <coughs> Hadi gidelim. Bir sürü e, şeyim var, zırhım var. Onların yerine bunu bunu giymem şaka mı peki? <laughs> Bir sürü zırh dediğim de iki üç tane ama neyse. <laughs> Bir duyuru mu? Ee, nasıl bir duyuru? Hadi. Çok korkuyorum. Neden balım? Ablam Umut Ayıcı'na ne versin? Hmm. Yani Umut Ayıcı'na bilmiyorum balım ya. Ay yanlışlıkla buraya değdim sanırım. Doğru çıktı. Hayır. Çık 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 çık. Dereceye girmesem annem çok güzel baskıcı bir ailem var. Ya. İnşallah dereceye girersin balım. Hayır. Suya düşmek çok gıcık bir şey değil mi? Niye suya düşüyoruz abi? Neden su var? Hayır. Eks'ten önce. Ah, ben yaptım. <laughs> Stermi dört beş ayıcık olur mu? Stermi ya. Tamam bana bir şey ben de sana alıyorum. <laughs> Rica ederim balım. Tabii eğer bana diyorsan. <laughs> Sakura çıkmış mı? Bitirmiş mi? Bitirmemiş mi? Ne yapmış? Tabii. <clears throat> Ay ben şunu da alacağım ya. Şimdi düşündüm de. yüz zaten. Gerçekten alasım var. <coughs> Aldım. Bunu da mı alsam, nedir bu? <laughs> Garip bir şey buldum ama neyse. <gasps> Oha çok güzel. Çok güzel deyip çıkmam peki. Erkek olsam bu saçı kullanırdım. Çok güzel çünkü. <laughs> Annem bu ne? Hayır bunu alsam mı? Almayacağım. Çünkü çok pahalı artık, yeter.
Tamamdır, oluyorum ben. Oğlum adım ve kodum ne? Benim adım kodumu yazayım. <coughs> Balım biz arkadaş değil miyiz? Ben de Nora diye çok arkadaşım var. Of, yazı yazıyorum, ilk olamadım. <laughs> Olsun. Sorun olmaz. <gasps> Lütfen gitme. Gitme gitme. Oh, çok korktum. Birine gittim sandım işte, bu kadar korkuyorum. Sarelle. Benimle video çeker misin diyen kızdı. Çok gereksiz bir yere söyledim şimdi ama neyse. Bak artık Sakura. Uhu. Bu arada grubuma katılmak isteyen... Ay bir an <laughs> gerçekten hepimiz sandım. Diğer hesaptan yazılmıyor. Buna geçtim. Selamlar. Hoş geldin. Nice. Bu arada grubuma katılmak isteyenler katılabilir. Çünkü bazılarını çıkaracağım. <clears throat> Kaldırmak istemem ama katılmak isteyenler de olabilir o yüzden. Benim abim bana paket aldı. Benim beş yüz otuz puanım var. Balım ben hesap değiştirdim. Özür dilerim, böyle aksikler oluyor. Evet, hesap değiştirdim. Ha, hoş geldin. Hoş geldiniz. Abone olursanız çok sevinirim. <coughs> Bayağı bir yer açmaya çalışıyorum şu anda. Arkadaşlar gelmek isteyen gelebilir dediğim gibi. Hani kimseye mod yapmayacaksın. Küstüm ben. Ha doğru. Noracığım. Nora P K X'de şey e, ben artık kimseyi moderatör yapmıyorum. Ben artık ay tövbe yarabbim. Dur bir dakika. O yüzden hep her, herkes moderatörlükten çıkarmak zorundayım balım. Yani ben düşündüm de çok gerek yok zaten. İtiraf etti ben değilim diye. Ben F F M F değilim diye. Çok cesursun gerçekten. Bitti. <coughs> Gotik kedi, gotik kedi, gotik. He. E. Sen. Ha, sen de giyin diyor. <sighs> Yarım saatte buna uğraşacağız. Hadi bismillah, zaten siyahmış. <gasps> Bununla model yapacağım. Aa, çok güzel.
<laughs> Çok tatlış olmadık mı ama? E bu uymadı. Şu olsun ağzımızda hiç uymadı şu anda. Hiç güzel yapamadık maşallah. Ya burası G T Y değil. Neden paket almadın? <coughs> Ay ben şey yazayım. Hemen onu sabitlemem lazım. Başka yayına girdim. Ha tamam. Mesaj sabitle. Ay bu nedir Allah? Ne oluyor lan? İsmimi değiştim. Ne oluyor? <laughs> Merhaba. Kalplerden yağlıyorum ben de sana kalpçikler. Ya yerim sizi. Ben de kendime <laughs> kalpçik. Bakalım. Balım rahatsız olmuyorsan yaşın kaç? Balım tabii ki rahatsız olmayalım. Aa, öf. Konuşamadım. Olmuyorum. <coughs> Ee, yani söylemek isterim ama e, maalesef güvenliğim açısından söylemiyorum. Okul bug'ı var. Okula girince his bir şey bozukuyor. Gözükmüyor. Hiçbir şey. Hiçbir şey gözükmüyor mu? Gidelim. Ne diyor? Nereye gidelim? Ne diyor ne diyor? Gidelim nereye? Okula mı nereye gidelim? Sakura ne diyorsun? Neyse gel gidelim madem. <laughs> Gel gidelim. Evet bazen öyle olur. Tabii ben de söylemezdim. Evet yani bence sizin de söylememeniz lazım arkadaşlar güvenliğiniz açısından. <clears throat> Bakalım olacak mı dediğiniz gibi. Geliyor. <clears throat> Ee, bakalım. Sakura başka yere gitti. Selam, hoş geldin. Özür dilerim, bilmiyorum. Hoş geldin. Abone olup like atarsan çok sevinirim. Yani ben de söyle. <laughs> Bence de söylememeniz lazım. En doğrusu bu. Çünkü e, yani herkes değil tabii ki de yani bazen kötü niyetli insanlar olabiliyor. O yüzden kim olursa olsun saklayın. Ben söylüyorum önüme gelene vallahi, hatta P K X hesabımı veriyorum, çalınmıştı o yüzden. Oha! Ne yapıyorsunuz? Ben söylerim. <coughs> Abone olun Emir. <laughs> Emir. <laughs> Ne yapıyoruz? Ee, boş boş geziniyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok zaten. Sohbet ediyoruz. Öyle. <coughs> P K X'te adın ne? Adım Vera. Kodum doksan yedi iki yüz on beş. Kurtardım ama kimse benim hesabımı çalamaz. Daha dün çalmıştı. <laughs> Sence ne? Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Neyse. Sizce bu kombin güzel oldu mu? Bence kötü oldu. <laughs> Yine ben bunu yapsam mantıklı olmaz mıydı? Kaydet. Ay hepsi de çok güzelmiş. Yani kötü bazıları da. Bu ne ya? Bu daha kötü ama neyse. <laughs> Hadi şeyini sabitler misin? Arkadaşım vardı, değerli petlerimi çalmışlar ama kurtardım, sonra faizkam oldu. Oha çok iyi. Ben de var o yeni albüm Abiş kombine. Bence yeni gelen saçı kombine kullansan daha iyi olurdu. Hmm. Hmm, bekle bir bakalım. Merak ettirdin kız şimdi. Oha, harbi daha güzel oluyor. Tamam, bunu da değiştireceğim. Siz biliyor musunuz ya böyle işleri? <coughs> Saç çok güzel. Ya yerim seni. Ama peki adını sabitler misin? Tabii ki. Sabitin yanına yapabilirim. Yapamıyorum. <laughs> Durun tamam, ben tekrardan yazarım. Yazabilirsem. Kodum doksan yedi iki yüz on beş.
Bir dakika arkadaşlar. <coughs> Evet, tamam. <laughs> Tamam balım. Aa, hoş geldin Sakura F K X'de. Evet, döndüm arkadaşlar. Sesin çok tatlı. Ya yerim seni. Sensin tatlı. Abla efendim balım. Sabitte adım ve numaram yazıyor arkadaşlar. Ses çok müsait olmuyor da şimdi bitirmem lazım yayını. O yüzden hemen bir tur atıp şey yapalım. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. <clears throat> Ben çok iyi. <laughs> Ama bu benim YouTube adım. Kaç tane var bu ne? Kaç yaşındasın? Balım maalesef yaşımı söylemiyorum güvenlik açısından.
Görüşürüz arkadaşlar.